Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Yunus. Yeni Brawl Stars videomla herkese selam arkadaşlar. Arkadaşlar bugün kupa kasma serimizin yirmi birinci bölümüyle Sprout'la oynayacağız arkadaşlar. Ben hemen e, oyuna geçeceğim. Kulübü göstereyim arkadaşlar. Kronos Team seksen sekiz bin altmış sekiz kupa. Siz de gelebilirsiniz. E, on bin kupanın üstünde olmanız lazım gereken kupa. Arkadaşlar böyle profilimi de göstereyim. I D'imden arkadaş ekleyebilirsiniz arkadaşlar beni. Bugün de tek hesaplaşma, çift hesaplaşma karışık bir şekilde oynayacağız. Hemen oyunumuza geçelim. Siz de bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açıp videoma da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, beni altta doğurdurdu da ben çoğunlukla şey yapacağım ya, adamlara baskı yapacağım. Oo bak, bu kafayı yemiş ya. Bana uçacak bu. Bak bu var ya, buraya uçacak. Buraya uçacak. Ben bilmiyor musun seni? Ana. Adam bak bu yine gelecek ha. Arkadaşlar bu yine gelecek, o yüzden benim ultimi doldurmam lazım acilen. Aa. Hop, nereye bak, nereye? Nereye? Bu adam bana kafayı takmış. O yüzden sakin oynamam lazım. Bir tane daha aksesuar var ne de olsa. Allah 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 Allah. Bak ya abi, adam bırakmıyor ki beni. Ha. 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 Herkese bulaşırsan biletini keserim kardeşim. Şöyle burada aa, adam yokmuş. Sadece taridi varmış. Hemen şunu ulti kastırmadan şunu alayım. Güzel. Oo, şimdi seni de alacağım dostum. Seni de aldım da abi ya. Aa, ışınlanması vardır. Işınlanması var abi adamın. Ya ışınlanması var. Son anda unuttum arkadaşlar ya. Son anda unuttum adamın ışınlanmasını. Evet, şimdi yanımda Emz doğdu. Emz'de yani başa çıkabilirim bence Emz'le. Emz bak oğlum, benim kutumu çalan Allah fazla yaşamıyor diyeyim ha. Yani diyeyim Emz'cim. Şöyle ben kutumu almak istiyorum. Hı, güzel aldım kutumu, seni de alayım. Ulan iki, iki eldir var ya, hep J-, Jessie'leri alıyorum. Nedir bu Jessie'lerin benden çektiği? Crow. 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 Gel buraya. Ah şöyle çarptırıp vursam. Ah şöyle çarptırıp vursaydım ne güzel olmaz mı? Orada mısın sen? Oradasın bence ya. Beni kandırıyorsun sen. Hop seni gidi çakal. Sen beni mi kandırıyorsun? Beni mi kandırıyorsun sen? Şimdi sen benden mi kaçacaksın? Adam kaçmıyor oğlum. Dik başlı aslan parçası. Hayır. Abi sağda da Emz var. Benim bu üstten kaçmam lazım.
Abi benim bu üstten kaçmam lazım. Şunu az daha vurmam lazım ki gelmesin. Dur, canımın dolmasını istiyorum. Ah. Şu kutuyu arkadaşlar tabi şey yapamıyorum ya. Yani sıkamıyorum ya. Sıktığım anda adamlar diyor o kolay lokma, hemen almaya gidelim. Baksana her yerde adam olabilir var ya, her yerde. Şu alttaki emzle uğraşayım azıcık. Vallahi herkesle uğraşıyorum ama inşallah öldürmezler. <gasps> Aa! Bu nereden çıktı? Yuh! Abi bu nereden çıktı? Ben böyle bir şey görmedim. Nereden çıktı be? Vay be. Yani şimdi e, kaydı tekrardan izledim arkadaşlar. Yani ben alttan dolaşmışım meğerse. Alttan dolaştırdın da adam da hani yedilisin oğlum ya, hiç mi insan hemen rush atmaz? Lu. Kral Lu hem de ha. Kral mısın oğlum sen? Allah, takım arkadaşım da bir. Aldım ben bunu. Aa, oradaki yükler ne öyle? Yükler gezişiyor arkadaşlar. Yükler ge- bir abicim gitsene ya. Albay Raf. Oğlum herkesi ben aldım. Herkesi ben kestim. Elmaslara onlar kondu abi. Oğlum fazla bulaşma adamlara. Oo tik. Kardan adam mı la bu? Uuu. Aa, adam A F K. Ya bu ona can basar abi, bu ona can basar, baksana ya. Ben şimdi boşuna oynuyorum. <laughs> Herkesi ben kesiyorum arkadaşlar. Elmaslarına adamlar konuyor. Vallahi bu iş mi ya? Abi ben bu Sprout'la iyi oynuyormuşum ha. Vallahi. Tek sıkıntı team sayısı azalmıyor arkadaşlar. Oo Byron. Byron'ı var ya hiç sevmiyorum. Aa, benimkini aldılar. Allah ben ne yap? Oh. Oo kanki ama benim bu yükü almam lazım ya. Vallahi. Ah. Abi kimse ölmüyor ve benim canım çok sıkılıyor bu duruma. Hadi. Oğlum bir bir şey yap ya bir. Bir bir şey yap oğlum ya. Abi ne botsun yemin ederim var ya. Baban da mı bot oğlum senin ya. Çık abi ya bir. Evet arkadaşlar, tek hesaplaşmadan devam ediyoruz. Ve ben böyle kutuları al alayım. Ha, zaten bozun zaten benim huzurumu bozun abi. Ufak karakterim. Ah, zaten diyorlar bunu alayım ben. Ne olmuş ki? Ama ben de sizi alacağım. Alamayacağım abi. Nereye alıyorum? Nereye alıyorum? Karşıda Colt var. Ben nereye alıyorum ya? Çıldıracağım resmen bu videoda arkadaşlar. Demek ki neymiş arkadaşlar? Bana bu kutuları zindan ediyorlar. O yüzden ben kutulara fazla bulaşmayacağım. Anladınız zaten siz.
Bulaşmayacağım kutulara. Şöyle otomatik hemen alayım. Şunu alayım hadi. Hı. Şimdi adamların hayatını zindan edeceğim. Neredesiniz? Hmm. mister P var orada. Şunları ben bir alayım. Ben bir alayım. Vay, ben mi eksiyeceğim? Biraz siz yiyin. Max bak. Fazla oynamaya başladın ha sen. Aa, yanlış attım. Güzelim yani. Beşliyim. Şunu da alayım, altılı olayım. Allah, şu Nita'yı da alsaydım. Bir sekizli dokuzlu olurdum herhalde. Her an e, bir yerden adam çıkacak. Abi. Bak iyi ki Nita onu almış ha. Oğlum ben bir de bununla mı uğraşacağım ya? Of abi, ben bir de bununla mı uğraşacağım? Bir de Nita gelir zaten. Nita abi siz. Dur şunu. Bak şurada bir adam var ya. Şurada. Aha. Nita geldi. Nita oğlum sen iyi misin? Nita. Nita üstten kaçtı. Ama burada adam var arkadaşlar. Bakın ben size söylemiştim. Ben biliyordum çünkü orada birinin olduğunu. Onu da öyle kovaladık onu da. Bak herkese hasarı fena veriyorum. Ama ölen neden yine hep ben oluyorum? Bak şimdi bu Max gelip beni de öldürür ha. Hmm, şöyle ben bir önümü kapatayım da. Yani ben ölen olmak istemiyorum. Anlıyorsunuz değil mi? Abi bu sıfırlı. Buna bak, buna saldırın. Bak bana saldırmayın ha. Abi vay be. İnanamıyorum. O Nita nasıl öldü arkadaşlar? Şuradasın kanka. Şu an çok çekişmeli gidiyor maçlarımız. Oo. Oo. Oğlum öldürme la beni. Öldürme. Acılar içinde öldüm ya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Sprout'la çok güzel oynuyorum ama e, neden eksiyorum biliyor musunuz? Tek sorun abi, kişi sayısı azalmıyor. Ben ne yapayım yani? Kişi sayısı azalmıyor yani. Aa! Of! Abi resmen ucuz kurtuldum. Vallahi gelseydi var ya biçecekti beni. Otomatik sıktım diye biraz yanlış sıkmış. Ben yine kolsuzluğum üstünde. Şöyle şu kutuları alayım. Oo. Biri ay Nita diyorum. Rico'yu fena çıldırtmış.
Şöyle sıkalım. Ben şu kutuyu da alayım arkadaşlar. Otomatik sıkacağım yoksa alamıyorum nedense ya kardeşim. Hmm, seni alayım. Rico. Oğlum bak, bırak bana onları. Hepsi alın teri onlar. Hepsini ben aldım. Oh, sana da şöyle güzel fake attık. iki üç tane yedik ama canın sağ olsun Rico senin. Oğlum dört kişi kaldık. Bak bir kişi yine bir yerde pusuyor arkadaşlar. Bir kişi, aa tamam üstte. Ne o? Karakteri fazla iyi görmedim. Ha o da şeymiş. Tamam, sıkıntı yok. O Nani bir sıkıntı ya. Nani sıkıntı arkadaşlar. Nani, dörtlü Nani, üçlü Rico, iki ay beşli ben. Şöyle ben seni kapatayım diye. Bunlar alın teriyi biliyorsun. Şimdi ben bu adama üstüne dalarsam bu adam benim içimden geçer. Keser beni. Pert eder. Anlıyorsunuz. Ama ben ne yapacağım? Duvar arkası oynayacağım kardeşim. Ama tabii ki de hafif bir baskı her zaman olacak. Uu, ölüyordum ha. Oğlum bak. Şimdi ben bunu tam rushlarken bu şeyi bana bir verse. Ben buna şöyle bir şey yapsam. Abi bu adam var ya, bir ultisiyle kırsa. İçimden geçse. Sen de bir ölsen kardeşim ya. Vallahi kapanışı da birincilikle yapma. Çok güzel bir duygu. Hop şöyle yine kupamız geldi. Arkadaşlar e, videoyu kapatmadan önce son kez daha kulübü göstereyim. Kronos Team seksen yedi bin yetmiş beş kupa. Halil'e benim kulübüm. Halil'in kanalını da açıklama kısmına koyacağım. E, kulübe gelerek biz de destekleyebilirsiniz. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açıp videoma da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.